Barbie. Barbie kızım. Barbie. Barbie de karıncaların peşine düştü. Sinek avcısı Barbie. Ne yapıyorsun? Ha? Minnacık karıncaları nasıl görüyorlar ben anlamıyorum. <laughs> Bak bakalım orada sineklere. Hı. Karınca mı buldun? Sakın yeme onları. Adamın biri burada yatıyor.
Oğlum bu hesapta Seren ablanın hesabı. Bu hesapta Seren ablanın hesabı nasıl ekli?
<laughs> Nasıl yatış? Kalk, annen karınca yiyor, kalk.
Ha, aynen. Evet evet doğru.
Barbie?
Zaten bu set de aynı yapar.
Barbie. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Karınca mı yiyorsun? Gel yanıma. Gel. Yatalım hadi, gidelim yatalım gel.
Bu ayağımdaki şeyler ne lan böyle?
Gel kızım. Barbie. Barbie. Bak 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 elimde ne var. Hadi yatalım gel kızım. Hadi. Gel. Hadi ben gidiyorum. Hadi güzel kızım gel. Hadi. Önceden yanıma geliyorlardı yatağa gidelim yatalım diye. Şimdi yavrular oldu, hiç oralı olmuyorlar.
Neyim ben?